üç iki bir YouTube. Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Artık YouTube'dayım ben de. YouTube'a başladık. Ufaktan ufaktan. Evet, dışarıda kar oynuyorlar. Sabahın dokuz buçuğu.
Baba evinden çıktı. Ana ocağından çıktı.
Arkadaşlar bu kanalda vlog çekerek başladık bu işe. Ama tabii ilk yor-, ilk videodan başlayabilirsiniz. Ee, ne çekelim, ne yapalım? Acı biber mi yiyelim? Kar mı yutalım? <laughs> Çamurlarda mı sürünelim, ne yapalım? Biz de meydan okuyalım. Biz de YouTube'da olmak istiyoruz. YouTube bekle bizi. Ve şu an nereye gidiyoruz? Galata'ya.
Evet.
Evet, güzel İstanbul'um. Artık YouTube'dayız. Bugün Reels çektik. Şunlarla ve bunlarla. Efsane bir Reels oldu. Şuradan attım, buraya kaçtım. Yani ben anlamıyorum neler oluyor ya. <laughs> Nasılım? Günün kombini. Oteldeyiz. Burada Ufuk Bey var. Ezgi Hanım var.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çekim yapıyoruz.
Çekim yapıyoruz. Balıkçı. Influencer olmak böyle bir şey.
on altıya dokuz çekince bebeğim bu kenarlarını kesiyorsun.
Yeni bir Reels videosu çekmek için hemen kombini giyindik. İşte görüyorsunuz influencer life, lifestyle, influencer style.
Gel.
Fenerbahçe şeyi bölgesi.
Bulamadım.
Bir Reels nasıl çekiliyor arkadaşlar?
Evet, bir influencer.
Nasıl emek emek?
<laughs> Tak. Nasıl? Bence daha iyi.
Bence çok iyi.
Hani ne oluyor ya bu ayakkabılar niye evin ortasında falan filan oluyorum yani. O yüzden.
Şu anda spor salonuna gidiyoruz. Yanımda P T'm Doğukan Balıkçı var. Galata'dayız. Demirören'e gireceğiz. Sporumuzu yapacağız. Bu sporu halledeceğiz. Biraz bugün geç kaldık hocam ama ağlatacaksın herhalde.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Hocam ağlatacak. Zaten motiveli çünkü Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelmiş. Onun motivesi çok yüksek olduğu için şu anda eee, kendisiyle birlikte o motiveyle beni de spora adapte edecek. Bakalım neler olacak.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought.
Kollar ağrıyor. Gerçekten bugün kol etkili oldu, güzel oldu. Harika oldu. Şimdi birazdan da akşam yemeğimi yiyeceğim. Hepinize günaydın arkadaşlar. Otelde ikinci günüm. Ee, Galata Walton Otel'e geldik bugün. Bu da banyomuz. Birazdan kahvaltıya. Balıkçı, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Aç.
Aç. <laughs> Hemen balkondaki karı göstermek istiyorum. Efsane bir kar yağıyor. İnanılmaz. Ben İstanbul'u ilk defa böyle gördüm. Yani bu nasıl... Aha düşüyordum. Abo ayağım kaydı lan. Arkadaşlar efsane kar yağıyor. Burası Galata Walton Otel'in balkonu. Şu kar yağışını görüyor musunuz? İstanbul'da bak kaç yıldır İstanbul'dayım, ilk defa böyle gördüm. Şöyle yolumuz. Abi şu taraftan bir ses geliyor. Gece uyuyamadık yani. Şu yoldan aşağıdan bir ses geliyor. Oraya gösteremiyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ya bir ayağım çukurda. <laughs> Efsane. Çok güzel kar yağıyor. Üf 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 üf. Manzarayı kes, manzarayı kes. Arkadaşlar görüyor musunuz? Efsanelerin efsanesi. Yani bu manzarayı hiçbir YouTube kanalında bulamazsınız. <laughs> Daha girişi iddialı yapıyoruz bak, görüyor musunuz?
Aa. Antrenman öncesi muz aldık. Protein barımızı aldık. Bugün günlerden sırt. Sırt yapacağız.
Evet.
Kameraman P T hocama bağırdım. Sırt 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 sırt. Yeter artık ya, yeter. Sırt yapmak istiyorum kardeşim. Kanatım niye olmasın benim? Ben niye bir kanatsız meleğim ya? Gerçekten kanatlarım çıksın artık. Şu an Makro Center'dayız. Aldık bunları, çok pis gaza geldim.
Su al.
Basacağız.
Su.
Su mu?
Ha burada.
Kameraman su istedi.
Tamam, burada var.
Kardeşim ne alalım? Hangi sudan istersin? Ee, en ucuz hangisi o? Açık konuşayım. Ben suya çok para verme taraftarı değilim arkadaşlar. Yani ben çeşmeden de su içiyorum. Sıkıntı yok yani, o yüzden. En ucuz hangisi ona vereceğiz parayı.
Allah'ın suyu. Al işte şu bir litreliklerden alalım ya.
Tamam, burada ucuz yok arkadaşlar. Burası Makro Center.
<laughs> Burada ucuz yok.
<laughs> Burada ucuz yok kardeşlerim. Hadi görüşürüz. Abicim şu tarafa doğru da gitsek bak, şu ortadakilerden de alalım bence. Antrenmandan sonra iyi gider. Şu. <laughs> Evet.
Antrenman sonrası.
Basit şeker alalım. Jelibon gömelim. Bak jelibon çok iyi oluyormuş. Jelibon çok iyi oluyormuş arkadaşlar.
Tamam, jelibon jel...
Basit şeker olduğu için sindirimi de kolaymış. O yüzden jelibon. Şimdi benim izlediğim böyle şeyler var. YouTube'da fitnessçi abilerimiz var. Ben fitnessçi falan değilim. Spor yapıyorum sadece. Bir basit şeker alalım. Ne diyorsun?
Alalım. Jelibonlar burada.
Basit şeker. Jelibon, jelibon. Abicim. Heh, şundan alsak bence. Bundan alsak iyi. Gömeriz bunu.
Tamam.
Anti, antrenmanda bence bunu pekiştireç olarak kullanalım. Çok mantıklı. Atıyorum sen mesela on beş tane değil de on sekiz tane yaptın. Ee, diyelim ki hani bundan. <laughs> Ya kameraman güldürüyor beni. Bence mesela on iki, on iki tekrarsa on beş yaparsa beş tane veriyorum bundan. Tamam mı? Öyle yapıyoruz.
Tamam.
Pekiştireç bu bak, ona göre. Çok pis gaza getirecek herkesi.
Tamam. Evet, tamam.
Evet. Burada kahve mi? Kahveyi de ben kahve çok sık çok sık tüketiyorum biliyor musunuz? O yüzden kahve çok sık tüketiyorum. Aa, bak bir de ne diyeceğim bak şu forma çok güzel.
Kapattım yanlışlıkla.
Ama şimdi almayacağız tabii. Ben akşam yiyeceğiz çünkü zaten yemek. Bunlar yeter her türlü. Muzumuz var, her şeyimiz var.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Adam olana çok bile.
Adam olana çok güzel. Hadi gidelim. Şu an
Evet. Tamam.
başladık mı?
Evet.
Kayıttayız.
Evet.
Süper. Okan Balıkçı'nın hediye ettiği ee, mor tank sporcu üstüyle birlikte.
Ekstra dört set daha yapma şeyi veriyor.
Ne?
Ekstra dört set daha yapabiliyorsun bu şeyde.
<laughs> Oo, süpermiş o zaman. Başlayacağız spor arkadaşlar. Bugün Maslak'tayız. McFit'teyiz. Şekerlerimizi de aldık. Haribo. Bunlar bizim pekiştireçlerimiz. Bu sporu hakkıyla yapacağız. Ondan sonra bunlardan yiyeceğiz.
Yap. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Aa, atlamışız bebeğim.
Dört oldu. Ve beş. Devam.
Bu videonun başını ölümcül bacak antrenmanı yapalım.
<laughs> Kim çalışıyor? Antrenmanı başkası mı yapacak? Şu an kimse ölümcül bacak antrenmanı yapmıyor da. Prenses egzersizi yapan biri var burada. Yavaş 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 yavaş. Go. Sadece üç tane. Ve iki. Son. Bir tane daha yapıp yukarıda sabit kalır mısınız lütfen? Bak lütfen dedim. Lütfen dedim. Niye bırakıyorsun?
Vallahi öldük. Harun hocam bugün bizi mahvetti. Egzersiz yapıyormuşuz. Sivrisinek gibiyiz yani bugün ona göre. Eşek arısı olmamız lazım. Ver abi topu.
Yavaşla bakalım. Biraz yakın mıydı? Güzel. Ve üç. Ve dört. Sık şunu. Devam. Yavaşla. Ve go. Up. En yavaş. Şimdi sık topu. Kaç kilo değil mi? Çık. Yavaş, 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 yavaş. Şimdi sıkıyor musun? Çık. Şimdi yukarıda kalıp bekleyeceğiz. Sıkıyor musun? Sıkıyor musun? Tuvalette.
Çıkarınca ha, film çekiliyor.
Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı.
Hocam topa vurmayacağım diye bir an korktum.
Sık şunu. Ne oldu? Hı hı. Üç. Gövden geride mi? Gövden geride mi? Değil. Zaman kazanma olayın bittiyse bugün başlayalım mı? Gövden geride değil. Bu sayılmıyor tabii ki de. Güzel. Son iki. Son iki. <laughs> Go. Gövde. Okey, dinlen.
Vay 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 vay. Bugün ölümcül bir bacak antrenmanından sonra iyi şükürler olsun. Burada kızlarımız var. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Karın çalışıyoruz ya.
Bacak antrenmanı mı?
Gelip eşlik etmek ister misin?
Kesinlikle ben uzay yürüyüşü yapacağım. Size kolay gelsin. Evet, tatatam. Taha Akdeniz abone olun arkadaşlar. Bu artık farz oldu.